Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yayladaki hayvanlara geldik arkadaşlar. Bugün yayladaki hayvanlarımızda kaç tane köpek var? Kaç tane malımız kaldı? Hayvanlardan sattık mı bütün hepsi? Bütün hepsi bu videoda arkadaşlar. Gitme. Şuradan. Paşa gel. Paşa. Gel, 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 gel. Gel. Paşa gel. Gel oğlum, gel. Gel, gel, gel. Oğlum. Elmas yavruları. Maşallah size. Şimdi arkadaşlar, sürümüzde büyük köpek olaraktan Dumo var. Dumo'yu zaten bilenler biliyor. Şeyin yavrusu, Karo'nun yavrusu ve ayrıyeten Yaman'ın da baba tarafından bir akrabalığı var.
Yaman da Hanlara dayanıyor anne tarafından. Bu da baba tarafından Hanlara dayandığı için Yaman'la akrabalar. Şimdi bu var arkadaşlar sürümüzde büyük eke köpek olarak. Bir de arkadaşlar şurada paşamız var. Bir de şurada arkadaşlar çapar kaldı. Geri kalan köpeklerimizi verdik. Çaparın bunu da bir yere sahiplendireceğiz. Yani şu an burada 3 tane büyük köpeğimiz var. Dumo, Çapar bir de Paşa var. Nasip olursa bilmiyoruz iyi olurlar mı? Bir de akbaş inekleri büyütüyoruz. Çok zayıflamışlar. Bilmiyorum gelişimleri nasıl olur. Şu an sürüye gidiyorlar. Bayağı bir zayıflamışlar. Sürüyü hiç bırakmıyorlar. Bakalım büyüdükçe nasıl olacaklar. Alttan bunlar yetişiyor. İnşallah istediğimiz gibi olurlar. Bakalım. Yani 3 tane büyük köpeğimiz var. Bir de babuş var. Babuş bağlı bugün koyvermedik. Bugün yayladaki hayvanlar arıyoruz arkadaşlar. Bir de şöyle videolar. <coughs> Bu sene hep köydeki hayvanlara gittim. Onun için herkes şey zannediyor. Yani köpekleri sattın mı, ne yaptın arkadaşlar. Bu videoda yine söyleyeyim. Bizde iki sürü hayvan var. Bir sürüsü babam gidiyor, bir sürüsünü ben gidiyorum. Onun için bazen karıştırmalar oluyor. Bizde iki sürü var arkadaşlar. Bir sürüsünü ben gidiyorum, bir sürüsünü babam. Bu sürüye normalde babam geliyordu. Bugün dedim ben değişiklik olsun. Ben geleceğim. Aslandan kaplanı verdik Bursa'ya. Hayırlı olsun. İşte bir yerden arkadaşlar bir şeyleri feda etmeden maalesef geriye şeyler gelmiyor. Aslında Aslandan kaplan çok iyi köpeklerdi ama kıyamadık. Babam ille de verelim deyince babama bir şey diyemedim. Hayırlısı olsun. Şimdi burada Haymana karasının biri kaldı. Dişi olan. Bunu da size göstereyim. Gel. Bundan abileri kurt boğmuş. Gel. Bir bu kaldı. Bunun bir eşini, erkeği de Komşuköy'de bir arkadaş çok istediydi. Kıramadık. Önceliğimiz arkadaşlar akbaşlara öncelik verdik. Bakalım nasip. İnşallah istediğimiz gibi çıkarlar. Daha yavru yavru büyüteceğiz. Akman'dan, Babuş'tan da büyüteceğiz. Akman'ın yavrularından da alacağız. Şöyle yakından çekeyim. Gel. Küçük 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 küçük. Piç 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 piç. Yani tipleri tam bir kurt bakışlı bir tipleri var. Ama ileri doğru nasıl olurlar bilmiyorum. Biraz zayıf büyüyorlar. Aslında mama da veriyoruz ama sürüye gittikleri için çok geziyorlar akşama kadar.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. 3 tane büyük köpeğimiz kaldı. Babuşla beraber 4. Şu haymana karasını büyük köpek olarak saymıyorum. Çünkü çok ufak bir köpek. Hani 4 tane babamın şeyinde köpekler kaldı. Şimdi Paşa orada tek tek aslandan kaplan olmayınca bunların yokluğunu arıyor bence. Aralar çok iyiydi. Paşa tek kaldı. Dumo destek veriyor ama aslandan kaplan gibi destek vermiyor. Alttan inik büyüteceğiz tekrardan bakalım. Nasip arkadaşlar. Yorumlarınızı bol bol belirtin. Bugün oğlak kısmındayız. Yaylada. Yaylaya geldik. Yani oğlak gütmeyi de özlemişiz ya. Her gün ana keçiye git, her gün ana keçiye git. Bayağı bizi yordulardı. Bugün de oğlakları şey yapmayı özlemişiz. Çaparlan biri şu kaldı. Bunun bir kardeşini vereceğim. Ayağından topallamaya başladı. Topallığı geçmedi. Onun için vereceğiz maalesef. Çapar lazım. Şu an şunu görmüş oldum. Buraya yaylaya geldim. Maşallah Yaman bunlardan bayağı bir yüksekmişti ya. Çapar bile ufacık. Benim gözümde. Bayağıdır gelmiyordum. Duman bile mesela Yaman'ın yanında ufacık kalmış. Yani Duman bile 80'i var. Ama Yaman'ın yanında bayağı bir ufak köpek. Maşallah Yaman'ın gelişimi çok güzel. Şimdi hayvana karalanı niye verdiniz diyeceksiniz. Bunu niye verdiniz diyeceksiniz mesela. Bazen bir yerlerden eleme yapmamız gerekiyor. Hiçbir şey bahsedildiği gibi değil arkadaşlar. Ben bu sene bir şey verdim. Kendi köpeklerimi üreteceğim. Dışarıdan kolay kolay köpek almayacağım. İstediğimiz gibi çıkmıyorlar. İstediğimiz görevi yapmıyorlar. Mesela bu köpek tam bir yaşına girdi. Bu köpeğin cayır cayır bir kurt kovalaması lazım. Köpeklere acayip bir destek vermesi lazım. Bu beklenti yok maalesef. Hayvancılığı güzel. 10 numara. Bir şey dediğim yok. Ama istemediğim karakterler maalesef var. Bunu da dışarıdan aldığın zaman huyunu, suyunu, soyunu bilmeyince maalesef böyle oluyor. Bunlar da çekirge avcıları, çekirge yiyorlar.
Kurt mu var acaba? Köpekler hırlamaya başladı. Çekirge avcıları ne yapıyorsunuz lan? <laughs> İşleri güçleri çekirge. Şeker. Şeker. Ne yapıyorsun? Geldin mi kızım? Hı? Hadi git. Hadi git doyur karnını hadi. Yağmur yağıyor. Evet, iniklerimiz bunlar arkadaşlar. Maşallah kuruya bak. Şu dişi inik. Biraz çok zayıflamışlar ya. Süreyi yalandı herhalde. Bayağı bir zayıflamışlar. Mamaları bitmek üzere. Tekrardan bir mama siparişi vereceğiz. Şu çok zayıflamış. Şu dişi inik. Ay çekirge avcıları vay. Sürüye de gittikleri için biraz da ondan.
Şurada mantar varmıştı ama mantar kartalmış. Koyunlarımızın bir kısmı da burada. Bir kısmı köyde. Bugün de dedik bir yayla havası alalım. Çoktandır yaylaya gelmiyordum. Benim için de iyi oldu. Hava değişikliği oldu. Bir de evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün yayladaki hayvanlara geldik. Kısa ve kısa bir video çektik. Yayladaki köpeklerin son durumunu. Yaylaya geldik. Yeni büyüttüğümüz akbaş inikleri şey yaptık. Şimdi şöyle diyeceğim. Akbaş iniklerin bir tanesine çok güzel bir rakam geldi. Verebilirim. Verme taraftarıyım. Çünkü bence bir dişi bir erkek büyütsem bana geçecek. Erkeklerin birini vereceğim büyük ihtimalle. Farklı bir kan dişi alacağım. Alırım yani. Öyle bir düşüncem var. Ya da şey de olabilir. Büyük dişi de olabilir ya da inik olabilir. Nasip bakalım ama yani geri çeviremeyeceğim bir çok güzel bir rakam geldi. Değerinden yukarı bir rakam geldi. Bakalım nasip. Babama diyeceğim, baba inikle birini istiyorlar verelim mi diye. Erkek iniğin birini vereceğim. Bir erkek bir dişi bence yeter. Elmas çünkü tekrardan çekeceğimiz için iki tane bıraksam benim için yeterli. Bu sefer çok kalabalık köpek olacak. Dışarıdan da akbaş dişi inik geleceği için bu sefer de aynı kanlardan hep toplamanın bir anlamı yok. Farklı bir kana ihtiyacımız var. Onun için birini bence ben verme taraftarıyım. Sizce ne yapmalıyım arkadaşlar? Babama danışıp zaten. Bıdık. Nereye geliyorsun bakalım sen? He? Maşallah. Elmas yine kalitesini döktürmüş. İnikler biblo gibi. Butik. Ne ettiniz lan? Senin kulağın biri biraz kötü kesilmiş ama ne yapalım? Paşa ne oldu ya? Paşa <laughs> koyuncunun köpeklerine o kadar kızıyor ki. Vallahi babuşu bir salsam biliyorum ben başıma geleceğini. Ama yarın salınacak. Yarın cuma. Yani babuş da sıkıldı, çoktandır bağlı. Boynu çok kızıyor ya. Çok, koyuncunun köpeklerine aşırı bir şekilde kızıyor. Gel gel.
Ne bu hırs ya. Paşa hiç sevmiyor bunları ya. Köpek haklı ya. Bu da ata saldırıyor. Bak manyağa bak. Bizim ata saldırıyor. Maşallah. Şu dişi, şu erkek. Dişi çok salla. Pıçık pıçık. Bunlar da bizim kırmalar. Size. Şşş. Bak. Ta demin boğuştunuz bak. Doğru durun bak. Döverim size ha. Yuntulara bak lan. Lan şeye bakın kapıştı la. Hangisiydi? Şuydu herhalde şu. Şu ini istiyorlar şunu. Lan şundan bir boğuştu la. Ayıra bayram iyice dalya salaya bak. Bunu istiyorlar arkadaşlar, bakalım. Nasip. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bu ini istiyorlar bakalım. İşte. Verebilirim belki. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınız zaman gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bilecik'ten, çobanın kamerasından, çobancılıktan herkese kucak dolusu selamlar.